Toplama işleminin sonucu kaçtır? Birler basamağından başlıyoruz toplamalara. 5 artı 6 11, 11'in 1 elde var 1, 4 artı 8 12, 1 elde vardı 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 3 7 10, 1 elde vardı 11, 11'in 1'i elde var 1, 4 4 8, 1 elde vardı 9, artık eldemiz yok. Daha sonra 3'ü aynen aşağı indiriyoruz. Sorunun cevabı 39.131 olacak. Yani doğru seçenek Adana. Yukarıda verilen kartlar üzerinde yazan rakamlar birer kez kullanılarak oluşturulabilecek en büyük 4 basamaklı doğal sayı ile en küçük 4 basamaklı doğal sayının toplamı kaçtır? En küçüğünü istediği için ve en büyüğünü istediği için ne yapacağız? Bunları küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralayacağız. Sadece şuna dikkat edeceğiz. Başa 0 yazarsak 3 basamaklı bir sayı olacak. 4 basamaklı değil. O zaman büyüğünü sıralayalım. 5, 4, 3, 0. Bir de en küçüğünü yapalım. Başa 0 koyamıyorduk. 3. Şimdi 0 koyabiliriz. 0, 4 ve 5. Bunları toplarsak 5, 7, 4, 8 yani 8475 olacak cevap. Yukarıda fiyatları verilen telefonlardan birer tane alan Zehra toplamda kaç TL ödeme yapar? İkisini de toplayalım. Alt alta yazalım. 7860. Toplarsak 5, 6, 11, 1 elde, 11, 1 elde vardı, 12 yine 1 elde var. 2 oldu. Toplarsak 22.165 geliyormuş. Yani Adana oluyor. Bir çiftlikte 1460 tane koyun, koyun sayısının 3472 fazlası kadar da tavuk vardır. Buna göre çiftlikte toplam kaç tane tavuk ve koyun vardır? Şimdi tavukları bulalım önce. 1460'a 3472'yi bir ekleyelim. Buradan ne gelecek? 2, 3, 1 elde 9. Buradan da 4 geldi. Buna daha sonra ne eklememiz gerekiyor? Bunlar tavuktu. Koyunları ekleyeceğiz. 1460'ı ekleyeceğiz. 2, 9, 3, 1 elde var. 6, 6392 yani doğru cevap Adana. Farklı bir yöntem ise şu. 1460'da 2'yi çarparız. Daha sonra buna fazlalığı ekleriz. Yani 3472'yi ekleriz. Buradan 2, 9, 3, 6 yani 6392 aynı sonucu. Rakamları farklı 5 basamaklı en büyük doğal sayı ile rakamları farklı 5 basamaklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır? İlk önce rakamları farklı en büyük 5 basamaklı doğal sayıyı yazalım. Daha sonra en küçüğünü yazacağız. Ve bunları toplamamız isteniyor bizden. 9, 9, 9, 8, 10 şeklinde yani 108.999 olacak yani Bursa.
Yukarıda verilen toplama işleminde yıldız ve üçgen birer rakamdır. Buna göre yıldız artı üçgen kaçtır? Şimdi 6 ile neyi toplarsak sonu sıfırlı, yani 10 olur. 6 ile 4 toplarsak 10. 10'a 0 elde var 1. 8, 5, 13, 1 elde vardı 14, yine bir elde var. 8, 4, 12, 1 elde vardı 13, yine bir elde var. Şimdi eldeyi direkt buna verelim. Bu 8 olsun. 8 ile kaçı toplarsak sonu altılı bir sayı gelir. 8, 8, 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4, 1 daha 5'ti. O zaman yıldız yerine 8, üçgen yerine 4 yazacak. Toplarsak da 12 geliyor. Yukarıdaki kartlar üzerinde okunuşları verilen sayıların toplamı kaçtır? Sayıları toplayalım. 28.345, 7024. Bu sayıları toplarsak 5, 4, 9, 6, 3, 15, 1 elde, 1 elde vardı. Burası da 3 olacak. 35.369, yani cevap Denizli oluyor. Yukarıdaki haritada verilen noktalar A, B ve C şehirlerinden herhangi birini temsil etmektedir. A ile C şehirleri arası uzaklık 1240 km, B ile A şehirleri arası uzaklık 875 kilometredir. Buna göre B ile C şehirleri arası uzaklık en fazla kaç kilometredir? A'yı ortaya yazalım. Burası B, burası da C olsun. A ile B arası uzaklık 875, A ile C arası uzaklık 1240 km olacak. B ile C arası uzaklık en fazla için ikisini toplayacağız. Yani 1240 ile 875'i toplayacağız. Toplarsak 5, 11, bir elde 10, bir elde vardı 11, yine bir elde var 1, 2 oldu. Yani 2115 olacak. Yukarıda verilen videonun izlenme sayısı 7234'tür. Videoyu kaç kişi daha izlerse toplam izlenme sayısı 5 basamaklı en küçük doğal sayıya eşit olur. 5 basamaklı en küçük doğal sayı 10.000'dir. 10.000'den 7234'ü çıkaracağız. Çıkartırsak 6, 6, 7, 2 olacak. Yani 2766 oluyor. Bir toplama işleminde toplanan sayılardan bir tanesi 1000 artırılıp diğer toplanan 245 azaltılırsa toplamda değişim ne olur? Biri 1000 artırılırsa sayı 1000 artar. Diğeri 245 azalırsa toplam 245 azalır. Yani 1000 artıp 245 azalacak. 1000'den 245'i çıkaracağız. Çıkartırsak 5, 5, 7 olacak. Yani 755 artması gerekiyor. Bunun için sayı da verebiliriz. Sayı verdiğimizde de yine aynı sonuçlar çıkacak.
Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? 34.075 ile 4145'i toplayacağız. 5, 5, 10, 10'un 0'ı elde var 1, 7, 4, 11, 1 elde vardı 12, yine bir elde var 0, 1, 1, 1 de elde vardı 2, elde yok şimdi 4, 4, 8, 3'ü de aynen yazdık. 38.220 yani cevap A seçeneği. Yukarıda şekil 1'de A ve B kolileri ile C ve D kolileri birlikte tartıldığında basküllerin ölçtükleri değerler ekranlarında görülmektedir. Buna göre 4 koli şekil 2'deki baskülün üzerine konulursa baskülün ekranında görülen değer gram cinsinden aşağıdakilerden hangisi olur demiş. İkisini toplayacağız gene. 4875 ile 7345'i toplayacağız. 10, bir elde var, 11, bir elde vardı, 12, yine bir elde var, 11, bir elde vardı, 12, yine bir elde var, 7, 4, 11, bir de elde vardı, 12, 12.220 doğru cevap olacak.